Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ben Eslem Sena. Bugün Edirne'deyiz. TİMAC AYTİNLER Gübre'ye konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Oğuz Aytin bulunmakta. Bakalım verdiği değerli hizmetler nelermiş. Oğuz Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız ve programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Ekran başındaki seyircilerimize yaptığınız faaliyetlere geçmeden önce sizleri tanıtmak isteriz. Oğuz Aytin kimdir?
Ee, ismim Oğuz Aytin. Ee, Uzunköprülüyüm. Ee, Aytinler TİMAC Gübre'nin sahibiyim. Ee, ziraat teknikeriyim. Aynı zamanda da e, tarım sigortaları havuz eksperiyim.
Mükemmel.
Ee, yüz yıla yakın süredir ailemizle birlikte bölgede çiftçilik yapmaktayız.
Bu sektöre tam olarak nasıl giriş yaptınız?
Ee, şöyle anlatayım. Esasen e, okuldan ayrıldıktan sonra, bitirdikten sonra tarım bankacılığı olarak görevime başladım. Ee, iki bin on sekiz yılında da tarım sigortaları e, havuzunda eksperlik olarak görevime devam ediyorum. Ee, Türkiye'nin birçok yerinde görev alıyoruz.
Mükemmel.
Aldığımız bu görevlerde e, birçok ürünle karşılaşıyoruz. Mesela şöyle, e, Manisa'da üzüm, Eskişehir, Konya'da hububat çeşitleri, e, Trakya'da çeltik gibi gibi. Buralarda e, yaptığımız çalışmalarda en iyi verimi alan ve kaliteli ürünü, kaliteli üründen kastım e, e, hektolitresi yüksek hububat, proteini yüksek e, hububatlar.
İşin püf noktalarından bahsediyorsunuz.
E, evet, e, çeltikte randımanın fazla olması, e, ayçiçek ve kanolada yağ oranını fazla e, alan üreticilerle karşılaştığımızda e, onların TİMAC gübre kullandıklarını gördük. E, bunun üzerine e, o, e, genelde İç Anadolu bölgesi, e, Adana tarafı, yani Diyarbakır taraflarında TİMAC daha e, aktif bir firmaydı. Biz buradaki e, yaratılan değerin, kalitenin Trakya çiftçisiyle de buluşturmak istedik. Buna sebep...
Sizin ön izlemeniz sayesinde aslında kaliteyi insanlarla buluşturuyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. E, kimi üreticimiz e, ithal gübre olarak bilir. Kimi üreticimiz e, akıllı gübre olarak bilir. E, yani ismi e, TİMAC gübredir. Aytinler olarak, Aytinler gübre olarak Uzunköprü'de e, üreticilerimize doğru e, besleme teknikleriyle birlikte kendilerine sunuyoruz.
Çok güzel. Yanımızda şimdi TİMAC Gübre bölge sorumlusu Erol Bey bulunmakta. Evet Erol Bey, bize işin püf noktalarından bahseder misiniz?
E, TİMAC Agro e, otuz dokuz ülkede yedi bin dört yüz çalışanıyla e, hizmet vermekte. yirmi iki yıldır ülkemizde hizmet veriyor. TİMAC Agro niçin önemli diye sorarsanız, biz diğer karşı firmalardan farkımız şu.
Rakiplerinizle aranızdaki farktan bahsediyorsunuz şu an. Evet.
Evet, e, bunlar gübre olarak teknolojik gübreler. Yani bu gübreler şöyle hazırlanıyor. Diğerleri fosfor kayasının üzerine sarılıyor. Fakat bunların içerisinde Ar-Ge görevlerinin çalışmalarından dolayı bunların içerisinde bazı teknolojik e, ürünler kullanılıyor.
Materyaller.
Var. Örneğin deniz yosunu dediğimiz artı kalsiyumun üzerine sarılıyor, çinkoya sarılıyor. Bunun şu özelliği var. Köklenmeye biyosimülant gibi bazı içerisindeki etken maddelerinden köklenmeyi teşvik ediyor.
Mineralleri içerisinde bundan bahsediyorsunuz, doğru değil mi?
Evet, doğru. O köklenmeyi teşvik ediyor.
Mükemmel.
İkincisi, diğer rakip firmaların gübrelerinde koruma teknolojisi yok. M P P Duo, M Pro dediğimiz teknolojik e, çalışmalar var, ürünler var içerisinde. Bu da kullanılan gübrenin bitkiye korunuyor. Yani toprakta bağlanmasını engelliyor. Bitki direkt alıyor, taşımayı da sağlıyor. En büyük özelliğimiz bitkiyi hem köklenme hem bitkinin istediği iz elementleri taşıma ve koruma dediğimiz bağlanmayan fosfor teknolojisi olan gübrelerimiz var.
Teşekkür ediyoruz. Erol Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkürlerimizi sunuyor. Trend Sektör programı tüm hızıyla devam ediyor. Takipte kalın.